Çocuklar, Ayşe bayılmış, güneş çarptı! Aman çocuklar, hemen gidip dedesine haber verelim.
Ayşe'nin işi benimle değil. Ebe Hanım'la.
Ha? Ebe Hanım'la mı? Ne?
Evet dostum, Ayşe çok yakında anne olacak.
Anne.
Şimdiden tebrik ederim Veli dayı. İyice de kocadın artık. Bir torun sahibi olacaksın. Ee, bana müsaade.
Bu ani iş seyahatini izah eder misin lütfen?
İzah edecek hiçbir şey yok. Hem ben sana bir şey soruyor muyum? Gönlünce yaşayıp gidiyorsun. Bakalım bu köşe kapmaca ne zaman bitecek?
Hiçbir zaman bitmeyecek. Senden ayrılmayacağım. Bana para ver. Yeni bir defilede kendime sekiz takım elbise ayırttım. Sonra bir sürü de masrafım olacak.
Anladık, anladık.
Hayatımızın <laughs> başka türlü olmasını istemez miydin?
Başka türlü olmasına imkan var mı? Sen kendi hayatını yaşıyorsun. Benimse yaşanacak hiçbir hayatım yok artık.
O hadiseyi unuttun zannediyordum.
Hadiseyi değil, benliğimi unuttum. Hoşça kal. Telefonla ararım seni.
Eski gücüm olsaydı öldürürdüm seni. Sen miydin bizim Ayşe'miz, kınalı kekliğimiz? Sen miydin o? Torunumdun, canımdın benim. Kıyamazdık bak bir içimiz titrerdi hep. Sen miydin o? Seneler bükemedi Veli dayının belini. Sen yaptın o işi, belimi de içimi de büktün. Aferin Ayşem, iyi yaptın. Çamura attın, yıktın Veli dedeni.
Yalvarırım böyle konuşma dede. Vur öldür beni ama konuşma.
Böyle mi olacaktın Ayşem? Keşke ölseydin, ağlasaydım arkandan kana kana ama kötü olmasaydın, allı karalı olmasaydın.
İstemezdim böyle olmasını. Kaderim, yazım buymuş.
O değiştirdi yazını, o ırz düşmanı bu hale koydu. Sonra da bir paçavra gibi savurup attı seni.
Deme böyle dede. Belki hastadır. Belki de bilmiyordur halimi. Bilse gelir alır beni. Alnı karalı bırakmaz buralarda.
Sen git dayan kapısına, tükür yüzüne temizlesin bu lekeyi. Yoksa ben giderim ona, çıkarım karşısına!
Hayır dede, hayır. Ben gideceğim. Eğer dönmezsem, bilin ki Ayşe'niz öldü. Bilin ki kınalı kekliğiniz yaşamıyor artık.
Ayşe, tanıdın mı beni?
Tanıdım tabii, çiftliğe gelmiştiniz.
Ne güzel tesadüf, ne işin var buralarda?
Şey, Ahmet Bey'in evini arıyordum, kendisiyle konuşmam lazım da.
Maalesef konuşamayacaksın Ayşe. Çünkü kendisi burada yok, seyahatte.
Seyahatte mi? Ne zaman döner acaba, çok gecikir mi?
Ahmet'i görmen mühim mi Ayşe?
Hayatım kadar, ne olur bana yardım edin.
Memnuniyetle. Ee, gel Ayşe bizim eve gidelim. Orada rahatça görüşürüz seninle.
Sizlerle beraber ayrıldı köyden. Bir daha da aramadı, sormadı.
Peki çocuğu olacağını biliyor muydun?
Hayır, o günden sonra hiç konuşamadık. Bekledim bana gelmesini.
Hata etmişsin. Önceden bu işi halletmeliydin. Hiç olmazsa bu kadar acı çekmezdin.
Bütün bunları anlatmamam lazımdı belki. Ama o kadar çaresiz ve yalnızım ki.
Yalnız sayılmazsın artık. Ben varım Ayşe. Hatırlar mısın? Seni ilk gördüğüm an sevmiştim. Şimdi daha çok ısındım. Kardeşim gibisin.
Eksik olmayın, bu yakınlığınız kuvvet verdi bana.
Böyle meselelerde kadınlar birbirine yardımcı olmalı. Hemen bir telgraf çeker Ahmet'e durumu bildiririm.
Ya kabul etmezse, ya dönmezse? Bugüne kadar beni aramadığına göre bir sebebi olmalı. Belki de bir bağ.
Bağ mı? Şey, hayır hayır. Seninle evlenmesine hiçbir mani yok. Sadece işleri. Son zamanlarda o kadar meşgul ki. Biz arkadaşları bile zor görüyoruz kendisini.
Sizi bana Allah gönderdi. Günün birinde bu acım biterse, inanın ki sebepsizsiniz.
Bu uğurda elimden gelen her şeyi yapacağım Ayşe. Her şeyi. Bana inan ve bekle. Ahmet ayın on yedisinde döneceğini söylemişti. Telgrafımıza cevap gelir gelmez hazırlanırız.
Size yük olacağım ama.
Aa, yük değil, büyük bir zevksin benim için. Arkadaşımsın, kardeşimsin. Düğün gününe kadar bizde kalırsın. Evde hizmetkarlarımdan başka kimse yok. Babam da Avrupa'da. Hadi gel, odana çıkarayım seni, istirahat et biraz. Planımı nasıl buldunuz çocuklar? Bravo Hale, harikulade, bravo! Çok güzel Hale.
Suat, masaya otur bakalım, oyunumuzun provaları başlıyor. İşte Ahmet'in yazısı Suat, taklit edeceksin.
Vay canına! Ahmet yapmış romantik numarasını mektupta.
Biz de yapacağız, merak etme. Gel şimdi. Ayşem, İstanbul'a gelişini öğrenince sevinçten deliye döndüm. İnan bana, ben de bekliyordum seni.
Göreceksin, o mutlu günümüzde bütün acılarımız bitecek Ayşe. Önümüzdeki ışıklı, saadet dolu yolda el ele yürüyeceğiz artık. Arkadaşlar nikah muamelelerini takip edecekler. Bütün bu işleri ben yapmak isterdim. Ama böylesine de razıyım şimdi. Çünkü sen geldin, kınalı bebeğim geldi bana. Para için düşünme, istediklerini alabilirsin yavrum. Seni çok özledim Ayşe. Oh, oh, inanamıyorum bir türlü. Ahmet razı olduğunu yazıyor, kabul etmiş her şeyi.
Mecbur buna tatlım.
Mecbur olduğu için mi?
<laughs> Budala, sevdiği için tabii. Dinle beni şimdi. Öğleden sonra terziler gelecek. Gelinliğin için. Modelini seçtim ben. Beğeneceğini tahmin ederim.
Kaba bir çula bile razıydım ben. Şey... Acaba köye mektup yazabilir miyim dedeme? Davet etmek istiyorum da.
Tabii. Yalnız dedeni değil, bütün köyü davet edebilirsin. Gelip senin mutluluğunu görmelerini isterim ben.
Siz, siz bir iyilik meleğisiniz. Ömrümce unutamayacağım yaptıklarınızı. Ömrüm boyunca.